Evet arkadaşlar, demiştim annem gelecek demiştim. Annem tam olarak şu an evde. Evet, geldi. Markete, pazara gitmiş. Arkadaşlar bize ne almış biliyor musunuz? Haribo keyif paketi almış. Sizinle birlikte açmak istedim. Bakın şöyle Haribo keyif paketi. İçinde bu Haribo'nun ufakları, Haribo'nun bunları, bunları, bunları her şeyi var arkadaşlar. Ayrıca kumbara. Yani şu an bakıyoruz. Ayrıca kumbara dediğim gibi. İçindekileri açmak için heyecanlıyım. O zaman açalım. Şurada bir bandı var arkadaşlar. Şu bakın şöyle bir bandı var. O bandıyla hemen açmak istiyorum. Böyle açılıyor da. Makas lazım değil. Açtım arkadaşlar. Açtım. Şunu şuraya yapıştırayım. Arkadaşlar açıyorum. Açtım. Şimdiden bize gelmeye başladı kokular. Şöyle. Arkadaşlar. Vay. Gerçekten bakın kola paketi var. İçinde. Haribo'nun marshmallowları var arkadaşlar. Haribo'nun ekşileri var. Ben ekşiyi çok severim. Ekşileri var. Ay, gerçekten bir keyif paketi. Ve yumurtalar, kalpler, malpler karışık var. Arkadaşlar gerçekten doldurmuşlar içinde doldurdukça. Haribo'nun şöyle ufak jelibonları mı desem neyleri var işte onlardan var. Ve bir sürü ufak paketi var Haribo'nun. Arkadaşlar gerçekten bunları <gasps> şoktayım. Bir sürü şey koymuşlar içine. Burada gösterenlerden hepsini koymuşlar arkadaşlar. Bakın ekşili tam gösteremedim az önce. Ekşili bir tane çıktı. Aslında kolalı gösteriyor mu ya? Evet, kolalı da gösteriyormuş. Kolalı çıktı içinden Haribo'nun arkadaşlar şey, ayrıca yeşiller var. Ben senden almışlar galiba. Yeşilleri var, bunları var. Çok güzel. Böyle şekillileri var arkadaşlar. Bakın şunu anlamadım. Yüzüğe benziyor. Yüzük galiba. Bilmiyorum. Emzik de olabilir. Emzik mi? Şöyle ufak paketleri var. 2, 3, tam 4 tane ufak paketi var arkadaşlar Haribo'nun. Hem de tam 2 tane böyle şey var. Kaç tane göndermişler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tam 10 tane şey koymuşlar toplam içine arkadaşlar. Çok güzel. Ama şu kenarında şöyle 100 yıl yazıyor ya, bunlar da çıkacak sanmıştım. Ben şöyle ekşili olan da çıkacak sandım. Ama gerçekten çok güzel şeyler. Şimdi içine koyalım arkadaşlar. Kumbara. Kumbara. Kocaman bir kumbara ayrıca bu.
Şu Bebito'nun Haribo'nun şeyini çıkardılar sandım arkadaşlar. Çünkü ona benziyor. Bu da biraz ona benziyor. İçine koyayım hepsini şimdi. Bu Haribo'nun büyüğünü de koyayım. Küçüğünü de koyayım. Küçüğünü de koyayım. Yani böyle ufak bir az bir video olsa da sizle birlikte açmak istedim. Bu paketi güzel bir paket. Ben beğendim. Güzel paket koymuşlar içine. Ben beğendim. Güzeldi. Yani o kadar kötü de değil, iyi de değil ama ben çok beğendim. Beğenmeyenler de olabilir ama ben bayıldım arkadaşlar. Tek kelimeyle bayıldım. Sen de ne dediğim belli olmuyor Esma diyeceksiniz. Arkadaşlar böyle tutunabiliyor, çanta olabiliyor yanınıza taşıyabileceğiniz gibi. Sonra bunları koparıp bir şey yapıp bunu kumbara da yapabilirsiniz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bunun gibi videolar daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.